Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda elimde Huawei'nin X S iki modeli bulunuyor. beş yüz on iki gigabayt hafızalı katlanır telefonu. Telefon oldukça hızlı açıkçası. Beklediğimin üstünde bir performans sergiledi bu telefon. Ee, şu anda bir depolamasına bakalım. Evet, beş yüz on iki gigabayt. Huawei Mate X S iki modeli, sekiz RAM, beş yüz on iki gigabayt, Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz iş-, işlemcili. Ee, kamerasına bakmak istiyorum açıkçası. Evet. Kamerası oldukça güzel arkadaşlar. Oldukça şık bir tasarımı var. Evet. Telefon bu şekilde arkadaşlar. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. YouTube'da bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Herkese teşekkürler.